Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Refat Çubarov ve heyeti, on dokuz yirmi Kasım iki bin yirmi dört tarihlerinde Brüksel'deki Avrupa Parlamentosu'nda önemli temaslarda bulundu. Bu olağanüstü toplantıya, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik topyekün savaşının bininci günü özel olarak düzenlendi. Çubarov ve heyeti, Ukrayna'nın Kırım dahil olmak üzere toprak bütünlüğü konusundaki kararlı duruşunu savunarak, Kırım'daki Rus işgali ve halkına yönelik insan hakları ihlallerini Avrupalı siyasilere anlattı. Avrupa Parlamentosu'nda Kırım Tatar Milli Meclisi'ne ayrı bir delegasyon odası tahsis edilmesi ve Kırım Tatar bayrağının ilk kez protokolde yer alması, önemli bir diplomatik gelişme olarak kaydedildi. Bu, Kırım Tatar halkının uluslararası platformdaki görünürlüğünü artıran bir adım oldu. Toplantılar, Ukrayna ve Kırım Tatar halkına olan destekle dolu geçti. Avrupalı siyasiler, Çubarov ve K T M M heyetini büyük bir ilgiyle kabul etti ve Kırım'daki insan hakları ihlalleriyle ilgili endişelerini dile getirdi. Çubarov, görüşmelerde Kırım Tatarlarının Rus işgali altındaki Kırım'da uğradığı baskılara dikkat çekerken, Avrupa Parlamentosu'ndan Kırım Tatar halkına yönelik dayanışma çağrısı yapıldı.